Merhaba sevgili Boğa Burcu yol arkadaşlarım. Şimdi de sırada sizin sekiz on dört Ağustos haftası genel enerji okumanız var. Hemen kartlarımıza danışıyoruz. Aşk, iş para, eğitim ve kariyer, genel enerjiler. Güneş. Mutlu sonuç. Başarıya yol açacak yeni parlak fikirler. Kendine güven. Aşk hayatınızda ya da duygu dünyanızda bu haftaki enerjiler mükemmel. Çok mutlu hissedeceğiniz, adeta belki yeniden doğmuş hissedeceğiniz, belki yitirdiğinizi sandığınız e, bazı şanslar, fırsatlar, kişiler için e, gerçekliklerin farkına varıp bundan büyük bir mutluluk, büyük bir haz, büyük bir umut hissedeceğiniz, adeta yaşamınıza e, hayat enerjisinin dolduğu, dolacağı bir hafta olacak sizin için. Kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz. Size sanki yeniden yaşama fırsatı verilmiş gibi hissedebilirsiniz. Çoktandır üzerinde çalıştığınız, uğraştığınız, e, tamamlanması için dualar ettiğiniz bazı durumlar, olaylar, duygular sanki bir tamamlanma evresine bu hafta giriyor ya da umutlu haberler size bu konuda geliyor. Güneş kartı adı üzerinde. Güneş aydınlığıyla, ısısıyla duygu dünyanızı ve kalbinizi ısıtıyor. Ateş sekizlisi. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. İş ve para dünyanızdaysa çok hızlı hızlı gelişecek bazı durumlar söz konusu. Ya hızlı hızlı bir haber alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz anda ama sizi e, şoke edecek ama mutluluktan şoke edecek. E, sevinçten sizi belki yerinizde zıplatacak. Beklemediğiniz bir anda büyük müjdeleriyle birlikte gelecek haberler, başlangıçlar, durumlar e, söz konusu olabilir. Size doğru gelecek kişiler olabilir. İş ve para alanında size fırsatlar sunmak için hayatınıza girecek insanlar e, olabilir. Parayla ilgili kaynaklar bulabilirsiniz ve bunun haberini alabilirsiniz.
Ateş sekizlisinde bazen e, bazı durumlarda seyahatten de bahseder. Belki size bir seyahat yolu açılacaktır ve o seyahat sonucunda kendinize yeni müşteriler, yeni çalışma alanları, yeni bir iş bulacak, yaratacak ve bunun anlaşmasını yapacak olabilirsiniz. Bu e, hızlı başlangıçlar, cesur başlangıçlar sizden de aynı cesareti bekleyecek yalnız. Aklınızda tutmanız gereken şey bu yol arkadaşlarım. Yani bu hızlı ve enerjik hareketler, e, olaylar, haberler sizden de aynı şekilde bir tepki vermenizi bekleyecek. Böyle de bir uyarısı var. Hava onlusu, zor bir durumun sonu. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma durumu. Kılıç onlusunun karşılığı, yani eğitim ve kariyer konusunda çoktandır sıkıntıda olduğunuz, karar vermekte zorlandığınız, endişelere gark olduğunuz, belki içinize dert olan, ukde olan, e, gece uykularınızı kaçıran bazı durumlar artık bu hafta nihayete erecek enerjilerle birlikte geliyor. Ya bir şeylerin farkına varabilecek, ya bir şeylere çözüm bulabilecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Bir konuda eğitim ve kariyer anlamında e, size bazı çareler, çözümler, çıkış yolları, kurtuluş yolları, bağımlılıktan, e, esaretten kurtulma yolları, çareleri, çözümleri sunulacak da olabilir. Ya da siz e, bazı girişimlerle, bazı eylemlerle, bazı konuşmalarla kendiniz için bu fırsatı, bu nihayetlenme, bu sonlanma durumunu yaratacak olabilirsiniz. Artık yeter deyip mecazen ölümden öte köy yok deyip artık bazı şeyleri e, nihayetlendirecek ya da riskleri göze alacak olabilirsiniz. Lütfen e, siz kendi durumunuza göre alıp yorumlamaya gayret edin. Genel enerjilerde ego çıktı. Yanlış bir kapana kısılma duygusu. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma. Olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Ne dedik biraz önce? Hava onlusu. Yani eğitim ve kariyer anlamında özellikle hissettiğiniz o baskı, korku, endişe, e, Yolum nasıl gidecek, yarınım nasıl olacak, nasıl ayakta kalacağım, bu darboğazdan nasıl çıkacağım, e, nasıl o mülakatı kazanacağım, nasıl bu sınavı geçeceğim gibi sorgulamalarınız varsa hayatınızda eğer, işte onlara bir çare, bir sonlanma, bir nihayetlenme e, ve o döngüyü artık, e, o sıkıntılı döngüyü tamamlama şansı bulacaksınız. Ama tabii bunu bulana kadar o yaşayacağınız endişe duygusu enerjilerinize de hakim olacak gibi duruyor. Belki o, o enerjileri nihayetlendirmek, o durumu nihayetlendirmek için bazı bağımlılıklarınızdan kurtulmanız gerekecek olabilir. Ve o bağımlılıklardan kurtulduktan sonra mesela duygu dünyanızda bu güneş doğacak olabilir ya da iş ve para dünyanızda, enerjilerinizde bu hızlı gelişmeler, çabuk çabuk haberler, size ulaşan tez ve iyi haberler olacak olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Ego kartı şeytan kartına karşılık gelir. Korkularımız, bilinçaltı endişelerimiz, e, karanlık düşüncelerimiz, bizi esir alan, e, mecazen kulu kölesi olduğumuz e, bazı maddeler, bazı kişiler, bazı olaylar, bazı duygular, hep bunlardan bahseder. Ve bir kurtulma enerjisi karşısında olmalıdır ki e, nötrlensin. Evet, tutkulardan da bahseder. Tutkulu bir aşktan, ihtiraslı e, duygulardan, başarma hırsından, onlardan da bahseder. Siz lütfen dediğim gibi kendinize göre alın. E, ama hava onlusunun yanına gelmesi sebebiyle genel enerjilerin sanki eğitim ve kariyer konularında bazılarınız için etkin olacağını, belki e, tutkunu olduğunuz, bağımlı olduğunuz o güç duygusunun, para hırsının e, çok da fazla işinize yaramadığını, e, sizi karanlık duygulara, zor, içinden çıkılmaz durumlara sevk ettiğini görüp ondan kurtulmak isteyecek olabilirsiniz. Bazılarınız için böyle e, enerjiler mevcut gibi duruyor sevgili yol arkadaşlarım. Hadi bakalım şimdi sevgili Boğa burcu yol arkadaşlarım için hemen bir tane de ipucu kartlarımızdan alalım. O nasıl bir enerji tamamlaması yapacak bizim için?
Tüy. Evet. Ferahlama, rahatlık, başarıya giden yol. Şimdi otomatik olarak bu ferahlama kartını e, hava onlusuyla ego kartlarının altına aldım. Yani fark etmeden yaptım. Demek bu alanda bir ferahlama yaşayacaksınız. Artık son raddeye gelecek, bardak taşacak ve siz artık belli bir konuda bir şeylerin esiri olmaktan vazgeçmeye karar verecek. Belki sizi bağlayan zincirleri kıracak ya da kırmaya karar verecek ve e, bazı duyguların, bazı durumların, e, bazı işlerin, kişilerin kölesi olmaktan artık vazgeçecek ve o ferahlama duygusuyla e, huzura erecek. E, kendi içinizde o ahenk duygusunu yakalayacak olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Aynı şekilde güneş kartının altına da alabilirim. O da aynı şekilde. Yani eğer sıkıldığınız bazı durumlar varsa, karar veremediğiniz, çözemediğiniz, içinden çıkamadığınız, e, sizi mutsuz eden bazı olaylar, durumlar, kişiler söz konusuysa eğer aşk hayatınızda, işte sanki onların da çözümünü bulacaksınız. Onların da başarıya giden, tamamlanmaya giden, yeniden doğuşan, doğuşa giden yolunu bulacak ve güneşe ulaşacaksınız. Öyle hissettirdi kartlar. Bakalım kuantum kehanetleri destemiz sizin için ne diyecek? Ondan sonra iki tane kart kendini ille de bizi söyle benimle yolculuk diye attı. Bir tanesi bu haftanın enerjilerinde cesaret. Her konuda cesaret. Güneşe ulaşmak için, aydınlığa ulaşmak için, o beklediğiniz hızlı başlangıçları yapabilmek için cesaret. Ya cesareti bulacaksınız, kararlı olacaksınız ve bağımlılıklarınızdan kurtulacaksınız. Bir döngüyü eğitim ve kariyer hayatında bir döngüyü tamamlayacaksınız artık. Yetti gari diyeceksiniz. Ya siz bu kararı alacaksınız ya böyle bir enerjiyle dolacaksınız ilahi olarak. Böyle enerjiler olacak. Ya da ve böylece, özür dilerim ya da'yı kaldıralım oradan. Ve böylece büyük bir başarı yolunda adımlarınızı atacaksınız. Belki bununla ilgili haberler alacaksınız. Belki bu büyük başarıyla ilgili e, güneşin hayatınıza yeniden doğmasını, yeniden yaşam enerjisiyle, yaşam sevgisiyle dolmanızı sağlayacaksınız.
Her şekilde cesaret sizin hayatınızda bu hafta e, her alanda etkili olacak sevgili yol arkadaşlarım. İşte sevgili boğalarım, sekiz on dört Ağustos haftasındaki genel enerjileriniz bunlardı. Her ne olacaksa sizin ve genelin hayrına olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.